İnanmıyorum. Benim elbise mi giymişsin? Ee ner nereden senin elbis elbise sen oluyor ki? Canım ben sipariş etmiştim. Ç çünkü sana bu küçümen boyunda olurdu ya, tıpa. Sen sen nasıl kendine bak be? Sırık. S Aa, sen nasıl benim ablama şey yaparsın Tosun? Hah. Düzgün konuş ablamla. Senin ağzını yırtarım bak küçük şeytan. Senin ağzını yırtarım. Sen küçük şeytan diyorsun o sen, diyor. sen, sen. Sen ne düşünüyorsun ben, ben? Ben, ben, ben ağzı geleyim. Sen ne yapıyorsun Çabuk. gel. Yapmayın. Ben, gel gel sen ya. kim, sen ya. için. Yola, gel için. Gel hadi! Gel hadi! Gel gel. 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 Yemin ediyorum var ya bu kızlar önceden bende olacaktı. Bütün şehri ele geçirmiştim. Şimdilik sizi ele geçirsek yeter abi. Nereden lan?